Ziya Hocam, biliyorsunuz yeni eğitim öğretim yılına başladık ve son zamanda son iki üç haftadır gördüğüm kadarıyla Rehberlik Araştırma Merkezi'ne, yani bizlere çok başvuru oluyor. Öğrencim özel gereksinimli bir birey ya da öğrencimin birinci sınıfa hazır olmadığını düşünüyorum ama öğrenci zorunlu, birinci sınıf zorunlu yaşına geldi. Biz okul öncesi uzatma kararı almak istiyoruz diyen veliler çok başvuruyor ya da öğretmenlerimizden soru geliyor. Bu konuda Rehberlik Araştırma Merkezi'nin üzerine düşen görevler neler? Uzatma kararını verebiliyor mu? Ya da velinin nasıl bir yol izlemesi gerekiyor konuyla ilgili?
iki bin yirmi beş yılındayız ve iki bin yirmi beş yılına göre konuşayım. Tarih aralığı belirttiğim zaman daha açıklayıcı oluyor. O yüzden iki bin yirmi beş yılında diyorum. Seneye bu tarih bir yıl sonraki tarih olarak güncellenecektir. Şöyle açıklayayım ben. otuz Eylül iki bin on dokuz sonrası doğan çocuklar zaten velinin yazılı dilekçesi ile okul öncesi uzatma yapabilmektedir. Peki otuz bir Mart iki bin on dokuz ile otuz Eylül iki bin on dokuz arasında doğan çocuklar ise sadece özel eğitime ihtiyacı varsa R A M raporuyla uzatma kararı alınabilir. Şöyle söyleyeyim, örneğin dil konuşma, görme, işitme, zihin, otizm, dikkat eksikliği, süregelen hastalık, bedensel yetersizliği olan öğrenciler e, raporu varsa ya da R A M tarafından herhangi bir zeka testi sonucu zihinsel yetersizlik tanısı koyulmuşsa otuz Eylül iki bin on dokuz ile otuz bir Mart iki bin on dokuz arasındaki çocuklar R A M raporuyla bir yıl daha okul öncesine devam edebilirler. otuz bir Mart iki bin on dokuz öncesi doğanlar ise R A M raporu varsa bile, yani tanısı varsa bile okul öncesinden başlayamaz, birinci sınıfa başlamak zorundalar.